Merhaba karikatür sever dostlarımız. Evet, şimdi sıra karikatür portrem yarışmasının en heyecanlı bölümü olan çekilişi ekran görüntüsü alarak birlikte yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yarışmaya katılan arkadaşlarımız karikatür klip aralarına serpiştirdiğim hashtagleri bulup mail olarak göndermişlerdi. Karikatür portrem yarışması için cevap maili göndermiş dostlarımızın listesini kanalımızın topluluk sekmesinde ilan etmiştim. Şimdi buradan portre karikatürüm yarışma listesini kopyalıyorum. Bu ödüllü yarışmaları sık sık yapacağım. Konu ile ilgili önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı belirlemek için w w w nokta çekilisyap nokta com sitesine gidiyoruz. Yarışmamızın adını yazıyoruz ve kanalımızın topluluk sekmesinden kopyaladığımız katılım listesini çekiliş bölümüne yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşımızı da yedek olarak seçiyoruz. Bu arada bu liste önümüzdeki yeni yarışmalar için yeni katılan arkadaşlar ile beraber korunacak. Evet arkadaşlar, şimdi o büyük ana geldik. Arkadaşlar, çekiliş tuşuna basıyorum. Evet, yarışmayı Duygu Kaçar kazandı. Kendisini tebrik ediyorum. Yedek listemizde bulunan Miguel Chao yer aldı. Yedek listesinde bulunan dostumuz Miguel Chao'yu bir sonraki karikatür portrem videosunda çizeceğim. Karikatür sever dostlarımız, haftaya tekrar görüşmek üzere. Çizgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.